Merhaba, asitler ve bazlarla ilgili on dokuzuncu denememizin video çözümüne hoş geldiniz. Hemen sorularımıza geçelim. Lahana suyu asitte mor, bazda sarı renk. Maydanoz suyu asitte açık yeşil, bazda yeşil renk verir. Öğretmen asit bazlarla ilgili verilen malzemeleri kullanarak aşağıdaki deneyleri yapıyor. A ve B sıvılarının sırasıyla lahana suyu ve maydanoz suyu döküldüğünde sıvılarda meydana gelen renk değişimleri de bize görselde verilmiş. Buna göre yapılan deneylerdeki değişkenler hangi seçenekte doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi buradaki birinci ve ikinci deney düzenine baktığımda birbirinden farklı olarak kullanılan ne var? Şurada A sıvısıyla B sıvısı, yani ayraçların içerisinde döküldüğü sıvılar birbirinden farklı. O zaman bu benim bağımsız değişkenimdir. Bağımsız değişken A ve B sıvısı olacak. Direkt cevap çıktı ama kontrol edelim. Bakın bu işten etkilenenle bu A ve B sıvısına bu ayraçları döktüğümde birbirlerinden farklı renklerde ne yapıyorlar? Renk değişimi veriyorlar. Yani burada asit ya da baz olduğu ortaya çıkıyor. Buradaki renk değişimi de benim bağımlı değişkenim. Sabit tutulan değişkenim ise iki düzenekte de kullandığım ayraçlar. Yani buradaki lahana suyu ve maydanoz suyu. P H değeri bilinmeyen bir maddenin asit ya da baz özellik gösterme durumunu tespit etmek için bazı belirteçler kullanılır. Bu belirteçlerin bazıları tablo birde bize verilmiş. Bazı maddelerin P H değerleri ise tablo ikide bize verilmiş. Bu maddelerden birini test eden bir öğrenci belirteç renginin kırmızı olduğunu gözlemliyor. Test edilen madde ve maddenin test edildiği belirteç aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi biz denemişiz, kırmızı renk elde etmişiz. Şıklardan gitmemiz gerekiyor burada. İnsan idrarı P H değeri beş, yani asittir. Asidin üzerine fenolftalein damlattığımda renksiz kalır. Kırmızı renk vermez. O zaman bu değil aradığım. Domates suyu P H değeri dört, yani asittir. O zaman domates suyunun üzerine metil oranj damlattığımda bak kırmızı renk verdi. O zaman benim bu etkinliği yaptığım domates suyuymuş. Kalsın, hemen hızlıca bir diğerlerine bakayım. El sabunu P H değerini kontrol ediyorum. on. Baz. Bazın üzerine turnusol kağıdı değdirdim. Mavi renk alır. Çamaşır suyu baz. P H değeri burada. Turnusol kağıdı değdirdim. Baz da mavi renk alır. Diğerlerini de eleyip emin oldum. K çözeltisinin üzerine L çözeltisi ilave ediliyor. L çözeltisi ilavesinden sonra çözeltideki P H değişimi aşağıdaki grafikteki gibi oluyor. Buna göre K ve L çözeltileri için ifadelerden hangileri doğru olabilir diye bana soruyor. Şimdi üzerine bu L çözeltisini ilave ettiğimde P H değerini ne yapmış? Arttırmış. Demek ki üzerine koyduğum bu L çözeltisinin P H değeri K'dan daha büyükmüş. K asitik özellik gösterir. Gösterebilir. P H değerini yukarıya çıkartıyoruz çünkü. Yani P H değeri burada yediden küçük bir değer olabilir.
L asidik özellik gösterir diyor. Şimdi bunun pH değerinin bir olduğunu varsayalım. Üzerine eklediğimiz L'nin pH değerinin dört olduğunu varsayalım. Dolayısıyla ikisi de asidik özellik gösterebilir. L bazik özellik gösteriyor olabilir diyor. E bu da olabilir. Üzerine eklediğim sıvının pH değeri belki yediden büyük on. Üzerine eklediğim pH değerini ne yapar? Arttırır. Burada verilen üç ifade de olabilir. Şekildeki düzeneklerde musluklar açılarak X ve Y maddeleri üzerine yavaş yavaş su ekleniyor. Kaplarda zamanla X ve Y sulu çözeltileri oluşuyor. Buna göre X ve Y maddeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Hemen bakalım, burada dikkat ederseniz hidrojen artı iyonunun fazla olduğu ifade edilmiş, yani asit. Burada O H iyonunun fazla olduğu ifade edilmiş, yani bazmış. X sıvısının sulu çözeltileri bazik özelliktedir diyor. Hayır, asidik özellikte. X sıvısının sulu çözeltilerinin tadı genellikle acıdır. Hayır, asidik özellikte olduğu için ekşi. Y'nin sulu çözeltisi X sıvısı ile tepkimeye girmez diyor. Bakın Y baz, X asit, X'i nötralleşme tepkimesi yapabilir. Yanlış. Y maddesinin bazı türleri sabun, deterjan yapımında kullanılır diyor. Şimdi Y maddesini biz baz olarak bulmuştuk. E, sabunla deterjan da bir bazdır. Temizlik malzemelerinin büyük bir çoğunluğu baz. O zaman aldım. Bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlamamızı sağlayan maddelere ayraç denir. Günlük yaşamda kullanılan bazı maddeler doğal ayraçlardır. Doğal ayraçlara gül yaprağı örnek verilebilir. Sirke ve çamaşır suyuna gül suyu döküldüğünde meydana gelen renk değişimleri görselde bize verilmiş. Gül suyu dökülen aşağıdaki maddelerden hangilerinde meydana gelen renk değişimi doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bakın şimdi burada gül yaprağını attığımızda ya da gül suyunu döktüğümüzde pembe renk vermiş sirkede. O zaman asitlerde pembe renk veriyor. Çamaşır suyu bazdır. Bazlarda demek ki sarı renk veriyor. Şimdi pembe olabilmesi için asit olması gerekiyor. Mide ilacı baz. Olur. Olur. Diş macunu baz. İki şık kaldı. Şimdi sarı olabilmesi için ne olması gerekiyor? Baz olması gerekiyor. Maddenin tuz ruhunu götürdüm. Lavabo açıcı olabilir. X ve Y sıvısının asit, baz ya da tuzlu su olduğu biliniyormuş. X sıvısına kırmızı turnusol kağıdı, Y sıvısına mavi turnusol kağıdı batırılıyor. Kağıtlarda meydana gelen renk değişimleri de görseldeki gibi oluyormuş. Yapılan deneyle ilgili hangisi ya da hangileri doğru olabilir diye bana soruyor. Şimdi bakın içerisine daldırdım. Gene kırmızı çıkıyorsa iki ihtimal var. Ya bu asittir ya da tuzlu sudur, yani nötr. Burada da maviyi batırdım. Mavi çıkıyorsa burada da ya bazdır ya da tuzlu sudur. Bakalım.
X sıvısı ile Y sıvısı kimyasal tepkimeye girerek tuzlu su oluşturur demiş. Şimdi olasılıklar üzerinden gidiyoruz. X'in asit, Y'nin baz olduğunu varsayarsam evet nötralleşme tepkimesi oluşturabilir ve bunun sonunda tuz ve su oluşur. Bunu aldım. X ve Y sıvılarının sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Bakın asit de olsa, baz da olsa, tuzlu su da olsa buradaki sulu çözeltilerin hepsinin içerisinde iyon olduğu için elektrik akımını iletirler. Bunu da aldım. Y sıvısı bazlarla tepkimeye girerek tuz oluşturur. Şimdi Y sıvısı ya baz ya tuzlu su olabilir demiştik. Şimdi baz, bazla tepkimeye girerek tuz oluşturamaz. Asitle tepkimeye girmesi gerekiyor bunun için. Dolayısıyla yanlış. Bir öğretmen içerisinde tuz ruhu olan Erlenmeyer'in içerisine alüminyum folyo koyup şişenin ağzına balon takıyor. Bir süre bekledikten sonra balon şişmeye başlıyor. Öğretmenin gerçekleştirdiği bu deneyin sonucunda ifadelerden hangilerine ulaşılabilir diyor. Şimdi buradaki alüminyum folyo o içerisindeki sülfürik asit, özür dilerim, hidroklorik asitmiş. Hidroklorik asitle kimyasal tepkimeye giriyor ve hidrojen gazı açığa çıkartıyor. Hemen bakalım. Asitler metalleri aşındırır. Evet, burada metalle tepkimeye giriyor. Asitler bazlarla tepkimeye girer diyor. Tamam, bu doğru bir bilgi ama burada buna ulaşabileceğim bir veri yok. Burada bir baz yok ki. Buradaki asidi bir bazla ben tepkimeye sokmuyorum. Buna ulaşamam bu yüzden. Kimyasal tepkimelerde gaz çıkışı olur. Evet, balonun şişmesinden gaz çıkışı olduğuna ulaşabilirim ben. P H test kağıtları asit ve bazlara temas ettirildiğinde renk değişimi görülen özel kağıtlardır. P H test kağıdında oluşan renk değişiminin hangi P H değerine denk geldiği şekilde bize verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi P H test kağıdında meydana gelen değişimlerle açıklaması yanlış eşleştirilmiştir diyor. Hemen bakalım, brokolide şu rengi almışız. Bu renk nerede? Bazlarda. Cam ve porselenleri zamanla aşındırır diyor. Doğru, bazlar cam ve porselenleri zamanla aşındırır. Şuraya bakalım, hidroklorik asit. Asitlerin renginde şurada bir de asitler tahriş edici özelliğe sahiptir. Doğru açıklama. Sirkeye bakıyorum. Şurada bu da asit. Metal kaplarda saklanmaz. Evet, asitler metal kapları aşındırır. Bu açıklama da doğru. Sodyum hidroksit bakıyorum baz. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevir diyor. Hayır, bazlar turnusol kağıdının rengini mavi yapar. Ki zaten burada da turnusol kağıdını değiştirmişiz. Yanında zaten renginin mavi olduğu görülüyor.
Temizlik maddeleri genellikle bazik, meyveler ve meyve suları ise asidik özellik gösterirler. Amonyaklı cam sil, sirke ve limon suyuna ayrı ayrı turnusol kağıtları batırıldığında turnusol kağıtlarının rengi sırayla mavi, kırmızı, kırmızı oluyor. Buna göre verilen bu sıvıların pH değerleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bana soruyor. Şimdi mavi ise baz, yediden yüksek olması gerekiyor. Şu ikisini götür. Şimdi kırmızı kırmızı, kırmızı olabilmesi için bunun yediden küçük olması gerekiyor. Yani asidik bir madde olması gerekiyor. Sirke olabilir, sekiz bazik götür. Limon suyu da yediden küçük asidik bir madde. O zaman cevabımız A şıkkı. Öğretmen aşağıdaki malzemeleri kullanarak bir deney yapıyor. Şekil ikideki gibi tuz ruhunun içerisine çinko parçaları attığında çinko parçaları tuz ruhu içinde küçülmeye, balon ise şişmeye başlıyor. Yani burada bir hidrojen gazı açığa çıkıyor. Belirli bir süre bekledikten sonra balonu çakmakla yaktığında yüksek sesle patladığını görüyor. Yani buradaki hidrojen alev oluyor. Öğretmenin yaptığı bu deneyden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diye bana sormuş. Asit ve bazların tepkimesi sonucunda metaller zarar görebilir. Şimdi bakın burada asit var ama baz yok. İçerisine ben metal atıyorum. Dolayısıyla ben buradan bu çıkarıma ulaşamam. A şıkkından buldum ama kalsın, emin olalım bir. Asitler metallerle tepkimeye girdiğinde gaz çıkışı gözlemlenir. Evet, asit içerisinde metal atıyorum. Gaz çıkmış, balon şişmiş. Bak buradan bu çıkarıma ulaştım. Kimyasal tepkimeler sonucunda ortaya çıkan gazlar tehlikeli olabilir. Evet, yüksek sesle patladığını söylüyor bana. Doğru. Tepkime sonucu oluşan ürünler tepkimeye giren ürünlerden farklıdır. Evet, yeni bir madde ortaya çıkıyor. Bak, gaz bir madde ortaya çıkıyor. Gazın ortaya çıkmasından farklı bir madde olduğunu ben anlayabilirim. Bir öğretmen M çözeltisinin pH değerini on üç olarak kaydediyor. Daha sonra N çözeltisinden yavaş yavaş M çözeltisinin üzerine ekliyor. Karışımın pH değerini tablodaki gibi kaydediyor. Ne yapmış? pH değeri zamanla düşmüş. Buna göre öğretmenin yaptığı deneyin sonucunda ifadelerden hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Şimdi pH değeri zamanla ne olmuş? yedinin altına inmiş ve şurada sabitlenmiş. Artık son durumda demek ki yediden küçük olduğuna göre bizim oluşan çözeltimiz asidik bir özellikte. M çözeltisi mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir diyor. Şimdi bakın M çözeltisi pH değeri on iki. Dolayısıyla pardon ilk başta şurada yazmış on üç. Ekledikten sonra on iki oluyor. pH değeri on üç olan bir bazdır. Yani kırmızıya çevirmez. Mavi olarak kalır. Bu yanlış. N çözeltisinin sulu çözeltisi elektrik akımını iletir diyor. Bakın son durumda buradaki çözeltinin asidik özellikte olduğunu söylemiştik. Burada üzerine eklenen N çözeltisi asit ki bunun pH değerini yavaş yavaş düşürmüş. Asitlerin de sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Bakın asit de olsa, baz da olsa, nötr yani tuzlu da olsa bunların üçünün içerisinde iyon olduğu için üçünün ortak özelliğidir. Elektrik akımını iletirler. Bunu aldım.
Son durumda oluşan karışım asitik özellik gösterir. Evet, pH değeri yediden küçük olduğu için asidik özelliktedir. Öğretmen laboratuvardaki bazı malzemeleri Erlenmeyer içerisine eşit kütlede koyarak pH değerlerinin altına yazmış. Bu maddelerden eşit miktarda alarak aşağıdaki gibi birbirine karıştırıyor. Buna göre hangi ürünler asit baz tepkimesi sonucunda oluşmuştur diyor. Yani bir asit bir baz seçmemiz gerekiyor. K'ya baktım. K nötr zaten. Şunu bir götür. L'ye bakıyorum. Baz. M'ye bakıyorum. Asit. Evet. Asit baz tepkimesi sonucunda oluşur. M'ye baktım. Asit. N'ye baktım. Baz. Evet. Bu da asit baz tepkimesi sonucunda oluşmuş. N baz. P'ye bakıyorum. Asit. Evet. O zaman yıldız hariç üçü asit baz tepkimesi sonucunda oluşmuştur. Aşağıda verilen Erlenmeyer'de iki farklı sulu çözelti bulunmaktadır. Çözeltilerin içerisinde fazla olan iyonlar bize belirtilmiş. Yani birincisinde hidrojen artı fazla, o zaman asit özelliği gösteriyor. İkincisinde O H eksi fazla, o zaman baz özelliği gösteriyor. Tamam. Bu Erlenmeyer'lerde bulunan çözeltilerle ilgili hangisi söylenemez diye bana soruyor. İki çözelti karıştırılırsa tuz ve su oluşabilir. Evet, asit baz nötralleşme tepkimesi verip tuz ve su oluşturabilir. Doğru. Her iki Erlenmeyer'deki çözelti elektrik akımını iletir. Evet, bakın ikisinde de iyon olduğu için asitlerde, bazlarda, sulu çözeltilerinde elektrik akımını iletir. Doğru. Her iki çözelti de mermer tezgaha zarar verebilir. Hayır, bakın bazlar mermer tezgaha zarar vermez. Asitler verir. Dolayısıyla bu yanlış. Kalsın kenarda. İkinci Erlenmeyer'deki çözelti kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Baz olduğu için kırmızı değdirdim, maviye çevirir. Doğru. Asitle bazlar bir araya geldiğinde tuzlu su çözeltisi oluşur. Tuzlu su çözeltisi nötrdür. Ancak çözeltilerde bulunan H artı veya O H eksi iyonunun fazlalığı çözeltinin asidik veya bazik olmasına neden olur. Bir öğrenci şekildeki gibi özdeş kaplara eşit hacimde sodyum hidroksit çözeltisi koyuyor. Bu çözeltilerin her birinin üzerine farklı hacimlerde aynı asit çözeltisinden ekliyor. Asit çözeltileri eklendikten sonra kaplara ayrı ayrı turnusol kağıdı batırılıyor. Turnusol kağıdının rengi birincide mavi, ikincide kırmızı, üçüncüde renk değiştirmiyor. Öğrencinin birinci kaba eklediği asidin hacmi T, ikinci kaba Y, üçüncü kaba Z hacminde çözeltiler eklemiş. Şimdi bakın burada gerçekleşen olay, yukarıdan bir şey ekliyoruz. Turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirdiğine göre demek ki benim yukarıdan eklediğim asit. Ancak burada değişen şey, üçünde farklı miktarlarda ben asit eklemişim. Bakın birincide turnusol kağıdı mavi kalıyor. Yani yeteri kadar ben asit eklememişim. Az miktarda eklemişim.
Burada hangisi kırmızıydı? İkinci kap kırmızı. Demek ki ikinci kapta ben çok fazla asit ekledim. Bunun rengini artık çözeltiyi asidik hale getirdiğim için turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirdim. Üçüncü kapta renk değişimi olmuyor. Bu ne demektir? Demek ki ben buraya eşit miktarda asit eklemişim ki nötrleşmiş bu. O zaman en çok ikiye ekledim, en az bire ekledim. En çok Y, en az T olması gerekiyor. Bu da B şıkkında var. X maddesinin sulu çözeltisine ait hidrojen artı iyonu miktarının zamana bağlı değişimi bize grafikte verilmiş. Grafiğe göre X maddesiyle ilgili yapılan yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Başlangıçta asidik özellikte olabilir diyor. Bakın zamanla hidrojen artı iyonu miktarı artıyor. Şimdi başlangıçta bir miktar var. Belki bunda O H eksi iyonu sayısı da fazla olabilir. H artı iyon sayısı da fazla olabilir. Eşit de olabilir. Yani başlangıçta bu baz da olabilir, nötr de olabilir, asidik özellikte de olabilir. Dolayısıyla olasılık üzerinden gittiğimiz için ben bunu doğru kabul edebilirim. P H değeri yükselmiştir. Bakıyorum hidrojen artı iyonu miktarı artıyorsa bu P H değerini yükseltmez. Çünkü hidrojen artı iyonun artması demek asidik özelliğinin artması demek. Asidik özellik sıfıra doğru yaklaştıkça artar. Bu da P H değerini azaltır. Gitti. Asitlik derecesi artmıştır diyor. Evet, asitlik derecesi artıyor ama P H değeri azalıyor. Asitlerin P H değeri sıfır ila yedi, bazılarının P H değeri yedi ila on dört arasındadır. K, L ve M sıvılarına ait P H değerleri bize grafikte verilmiş. K sıvısı M sıvısı ile nötralleşme tepkimesi gerçekleştirebiliyor. Ha, o zaman bunlardan bir tanesi baz, bir tanesi asit. Şimdi ben bunu grafiğe bakarak P H değeri büyük olanın baz, küçük olanın asit olduğunu söyleyebilirim. Tamam. Buna göre K, L ve M sıvıları ile ilgili hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. M sıvısının tadı ekşidir. Şimdi M'nin asit olması gerektiğini söyledim. Asitlerin tadı ekşi. Bu doğru. L sıvısı metal kaplara konulmamalıdır diyor. Şimdi bakın bunun P H değerinden daha küçük bir P H değerine sahip. Şimdi M asit, o zaman P H'ı daha düşükse daha kuvvetli bir asittir. Doğru. Asitleri metal kaplarda saklamamalıyız. K ve M sıvılarının asit ya da baz oldukları bilinemez. Hayır, en başında zaten hangisinin baz, hangisinin asit olduğunu yazdım. Cevabı bulduk, kalsın kenarda. K sıvısı kırmızı turnusol kağıdının rengini mavi yapar. K'nın baz olduğunu söyledim. Baza değdirdim, kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Doğru.
Bir maddenin asit ya da baz olduğunu anlamamızı sağlayan maddelere indikatör denir. Bir indikatör olan fenolftalein asitlerde renksiz, bazlarda ise pembe mor renk almaktadır. Fenolftalein sut kostik, Erlenmeyer ve pipet kullanarak aşağıdaki deney yapılmış. Gerçekleştirilen deney incelendiğinde sut kostik ve verdiğimiz nefes hakkında yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi fenolftalein eklemişiz sut kostiğin içerisine, şekilde gördüğünüz gibi pembemsi bir renk almış. Yani bunun baz olduğunu bana söylemiş. Sonra içine üflemişim ben, ilk baştaki duruma gelmiş. Yani başlangıcına döndürmüşüm. O zaman ben şimdi burada içeriye karbondioksit veriyorum. Demek ki içerideki sıvıyla bu bir kimyasal tepkimeye giriyor ve bunun sonucunda bir asit ortaya çıkıyor. Yani asidik bir madde ortaya çıkıyor ki renksiz bir hale gelmiş burada. Yani bir asit ortaya çıkmış. Hemen bakalım. Yani bazik özellikten asidik özelliğe geçmiş bizim çözeltimiz. Verdiğimiz nefesin pH değeri yedi ila on dört arasındadır. Şimdi karbondioksit veriyoruz. Karbondioksitin pH değeri yok. Oluşan çözeltinin pH değeri var. Gitti. Verdiğimiz nefesin sulu çözeltisi asidik özelliktedir diyor. Evet, asidik özellikte fenolftalein şu şekilde renksiz bir görüntü alıyor. Yani şuradaki renk kaybı ortadan, renk değişimi ortadan kalkıyor. O zaman şu doğru. Kalsın bir kenarda. Sut kostik limon ve elma gibi tadı ekşi olan bir maddedir. Hayır, sut kostik bir bazdır. Diğerleri asit, limon ve elma asittir. Gitti. Sut kostik sönmüş kireç ile tepkimeye girerek tuz oluşturur diyor. Şimdi sut kostik sönmüş kireç, bunların ikisi de baz. İki baz bir araya gelerek tuz oluşturmaz. Asitlerle bazlar tuz ve su oluşturur. Aşağıda iki aşamalı bir deney bize verilmiş. Yapılan deneylere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi L sıvısının üzerine K sıvısı damlatıldığında kapta oluşan sıvının pH değeri zamanla artmış. Tamam. O zaman iki ihtimal var. Asitse pH değeri daha büyük bir asit ya da baz olabilir. Kapta oluşan sıvı damlalığa koyuluyor. Alüminyum folyoya ve kumaşa eşit miktarda dökülerek bekletildiğinde herhangi bir değişim olmadığı gözlemleniyor. Ha, o zaman demek ki buradaki çözelti bazik hale gelmiş. Şunu götürdüm. Çünkü bazıları alüminyum folyo ve kumaşa zarar vermiyor. K sıvısı H iki S O dört yani sülfürik asit ile tepkimeye girerek tuz oluşturabilir. Şimdi baz koyduk dedik. Bazla asit yani sülfürik asit bir araya gelerek tuz ve su oluşturabilir. O zaman bu doğru. Kapta oluşan sıvının pH değeri K sıvısının pH değerinden daha az olabilir. Evet, sen üzerine eklediğin için, yani asitin üzerine sen bu sıvıyı eklediğin için pH değeri yavaş yavaş azalıyor. Kaptaki sıvının pH değeri de grafikte gördüğün gibi artıyor.
L sıvısı alüminyum folyo damlatıldığında folyoda gaz çıkışı meydana gelebilir diyor. Bakın L sıvısının pH değeri beş, yani asit. Asitlerle metaller tepkimeye girer ve sonucunda gaz açığa çıkabilir. Bak bu da doğru. Kapta oluşan sıvının asidik özelliği zamanla arttığından kumaşa zarar vermemiş olabilir. Hayır, bu kapta oluşan çözelti bazik özellik gösteriyor. Dolayısıyla asidik özelliği artmıyor, baza dönüyor. Yanlışı bulduk. Aşağıda özellikleri verilen üç farklı çözeltiye kırmızı ve mavi turnusol kağıtları aynı anda batırılıyor. Tamam. Turnusol kağıtlarında meydana gelen renk değişimleri tabloya not ediliyor. Tabloda numaralanmış bölümlerden hangilerinde hata yapılmıştır diye bana soruyor. Birinci çözelti cam ve porselen gibi maddeleri aşındırır. O zaman bu baz. İkinci çözelti asit baz tepkimesi sonucunda oluşur. Tuz ve su, yani tuzlu su. Üçüncü çözelti tatları ekşi, ekşi ise asit. Şimdi birinci çözeltiyle başlayalım. Birinci çözelti bazdı. Kırmızı turnusol kağıdını batırdın. Baz maviye çevirir, doğru. Mavi turnusol kağıdı kırmızı yapmaz. Mavi olarak kalır. O zaman şurada bir hata var. İkinci çözelti tuzlu suydu. Kırmızı batırdım. Kırmızı kalır. Etki etmez. Mavi batırdım. Mavi kalır. Burada herhangi bir hata yok. Üçüncü çözeltimiz bizim asitti. Aside kırmızı turnusol kağıdı batırdığımda kırmızı kalır. Mavi yapmış. Bak burada bir hata var. Mavi turnusol kağıdını batırdığımda asit bunu kırmızıya çevirir. Doğru. O zaman dört ve üçte bir hata var. Çözeltilerde pH değeri değiştikçe renk değişimine neden olan maddelere indikatör veya ayraç denir. Örneğin mor lahana suyu indikatör özelliği gösteren bir maddedir. pH değeri yaklaşık olarak yedi olan nötr mor lahana çözeltisinin rengi mordur. Mor lahana suyunun asit ya da baz çözeltilerine eklendiğinde dönüşeceği renklere ait görsel bize verilmiş. Özdeş K, L, M ve N kapları aynı seviyeye kadar aşağıda belirtilen sıvılarla dolduruluyor. Buna göre K, L, M ve N sıvılarına lahana suyundan bir miktar döküldüğünde kaplardan hangilerinde renk değişimi kırmızının tonlarında olur diye bana soruyor. Portakal suyunun tadı ekşi, yani asit olduğunu ifade ediyor. Amonyak su ile tepkimeye girdiğinde su çözeltiden O H iyonu veriyor. Yani amonyağın da bana baz olduğunu altta bilgi olarak vermiş. Şimdi niye arıyorum ben kırmızı tonları? Saf suda herhangi bir renk değişimi olmaz. Götür. Nötrdür çünkü. Tuzlu suda nötr, götür. Portakal suyu asidik bir madde olduğu için ne olması gerekiyor? Bunun kırmızının tonlarına yakın bir renk alması gerekiyor. O zaman bu olacak. Amonyaklı su bir bazdır. Baz olduğu için şu tarafa doğru gidecek. O zaman burada sadece kırmızı tonlarda olan M.
Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki denemenin çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.